Merhaba, Sailing for Better Future projemiz kapsamında Ankara Yelken Kulübü antrenörlerinden Yamaç Tandırcıoğlu ile birlikteyiz. Proje boyunca deneyimlerini ve katkılarını bizimle paylaşması açısından onun da görüşlerini almak istiyoruz. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Merhabalar, Ankara Yelken Kulübü antrenörü Yamaç Tandırcıoğlu ben. Yelken sporuyla yaklaşık 15 yıl önce tanıştım. 15 yıl önce Optimist ve lazer sınıflarında yarışarak başladım bu spora. Daha sonra üniversiteyi ODTÜ'de Ankara'da kazandığımda spora yat sınıfında üniversitemin yelken takımıyla birlikte devam ettim. Oradaki görevlerimden sonra da Ankara Yelken Kulübü ile tanıştım ve hayatıma yeni bir sayfa açıldı. Aslında hiç beklemediğim bir şekilde antrenörlüğün harika bir iş olduğunu, çocuklarla kurduğumuz bağın gerçekten çok güzel bir şey olduğunu fark ettim. Ve son 3 yıldır da bu görevi üstleniyorum.
Yelken sporunda sizi çeken, bu benim sporum dedirten şey neydi?
Aslında diğer sporlardan ne kadar farklı olduğunu ilk tekneye bindiğimde zaten fark etmiştim. Doğayla bağlantılı olan çok fazla spor var evet, ama yelkenin denizin üstünde olması, rüzgara direkt olarak bağlı olması, her koşulun bir anda değişebilecek olması, bütün farkları daha o yaştan itibaren, o küçük yaşlardan itibaren karar verme yeteneğini çok hızlı bir şekilde geliştiriyor. Dolayısıyla bu beni çok çekmişti gerçekten. Kendimi oraya ait hissetmiştim. O yaştan bazı kararları kendi verebileceğimi görmek ve kafamı burada dağıtabileceğimi hissetmek, denizlere açılmak çok farklı hissettirmişti. Ve o gün bugündür denizlerdeki serüvenimiz devam ediyor hala.
6-18 yaş grubu arasındaki sporcularımıza antrenörlük yapıyorsunuz. Onlara yelken sporunun katkısının ne olduğunu düşünüyorsunuz? Onlara nasıl yansıtıyorsunuz?
Aslında bu soruya cevabım yaşım da genç olduğu için kendi küçüklüğümü hatırlayarak onlarla iletişim kuruyorum. Bence en güzel bağ oluşturan şeylerden biri de bu aramızdaki. Özellikle en küçük sporcularımızın çekinceleri olabiliyor. Spor sonuçta bir doğa sporu ve ekstrem durumlar yaşanabiliyor. Ama bu tarz durumlardan nasıl kaçınacaklarını, ne hissettiklerini bildiğimiz için oradaki ne yaşadıklarına odaklanarak bir çözüm buluyoruz. Ve bir süre sonra yaşları da büyüdükçe kendileri bu çözümleri bulmaya başlıyorlar. Bu karar verme, birçok seçenek arasından doğru olanı seçmeye olan yatkınlıklarının gelişmesini görmek mükemmel bir şey gerçekten. Hem onlarla birlikte büyüyoruz, hem de büyürken kazandıkları da o değerleri fark etmiş oluyoruz. O yüzden benim için harika bir his. Gerçekten çok mutluyum bu durumdan da.
Hayatlarına yansıyor buradaki spor. Onlara katkı sağlıyorsunuz, sunuyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, çok sağ olun.